Evet arkadaşlar, bugün sizinle tek çırayla nasıl mangal yakılır onu göstereceğim. Öncelikle kullanacağımız aletlerden bir tanesi şu boru. Altında delikler var. Bir sapı var. Yanında da şu şekilde delikler var gördüğünüz gibi. Bunu koyacağız. Daha önce mangalda benim kalan biraz köz var. Buna gerek de yok aslında ama altında ziyan olmasın diye buraya koyacağım. Koyduktan sonra da üstüne kömürlerimi koyacağım. Alttan sadece bir tane çıra koyup yakıp koyacağım buraya. Sonrasında da yanıp yanmadığını hep birlikte göreceğiz. Kaç dakikada yandığını da sizinle paylaşacağım. Öncelikle kömürlerimizi dökelim. Kömür şurada var. Evet, ağzına kadar kömürleri koyduk. Şimdi gördüğünüz gibi kömürleri doldurduk. Şimdi incecik bir çıra kullanacağım. Şöyle göstereyim. Yakacağım, içine atacağım. Evet. Önce biraz kenara alalım şöyle şunu. Sonrasında yakıp içine atalım.
Evet, sönmeden koyabildik. Şöyle göstereyim. İçinde yanıyor. Birazdan tekrardan bakacağız. Bir 15-20 dakika sonra ya da yarım saat sonra alttan çıramız tutuşturacak bunu. Sonrasındaki o kömürler de üstündeki kömürleri tutuşturacak. Çıra birazcık dumanlı olabiliyor arkadaşlar. Fakat siz duman olmasını isterseniz şu şekilde doğal çıralardan ya da mangal yaklardan kullanabilirsiniz. Bunlar daha dumansız bir şekilde ya da tüp koyabilirsiniz altına. O şekilde dumansız bir şekilde, yani çok kolay bir şekilde mangalınızı yakabilirsiniz. Birazdan devam edeceğiz. Arkadaşlar 10 dakika sonra altındaki çıra gördüğünüz gibi sönmüş. Altında birazcık köz olmuş. Şu kısımda birazcık közler var şurada. O közler yavaş yavaş üstündeki kömürleri tutuşturacak. Şu an daha 10 dakika oldu. Bir sonraki paylaşımda kaç dakika sonra hangi hale geldi size göstereceğim. Şu an ufak ufak dumanlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Kömürler yavaş yavaş tutuşuyor. Evet arkadaşlar, tam 25 dakika sonra ne hale geldiğini göstereyim size. Tamamen bütün kömürler, üstten de şöyle göstereyim, tutuştular. Şu en üsttekilerin de alt kısımları tutuştular. Birazcık salladığımda gördüğünüz gibi bütün kömürlerimiz tertemiz tutuştu. Tek çırayla 25 dakikada bu hale geldi. Şimdi dökeceğim. Evet, gördüğünüz gibi hiç tahta mahta uğraşmadan tek çırayla şu aparatı aldığınızda hiç yormadan mangal yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde bütün kömürlerimiz nar gibi kızardı. Şu an elimi üzerinde 2 saniye tutamıyorum. Gayet güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim.